Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cloudstream'e biliyorsunuz bir eklenti yüklemiştik geçtiğimiz haftalarda. Kekik Akademi diye geçiyordu ve bu Kekik Akademi eklentisini hazırlayan kardeşimizin çok güzel bir M üç U listesini sizinle paylaşacağım. M üç U listelerinin şöyle bir güzel tarafı var. Biliyorsunuz uyumlu bir player kurduğunuz zaman tüm cihazlarda çalışıyor arkadaşlar. Bilgisayarda V L C ile yapabilirsiniz. Mi Box'ta T V Mate var. Yine akıllı bazı televizyonlarda T V Mate uygulaması var ama özellikle şu konuda çok fazla soru geliyor. Abi bende Samsung var, senin yayınladığın uygulamaları yüklemiyorum. Yani Samsung televizyona bu uygulamaları yüklemiyorum. İşte bu arkadaşlar Samsung, L G, Android olmayan cihazlardaki uyumlu player'larına bu listeyi yükleyebilirler. Mantık hep aynı. Yani yapılacak şeyler hep aynı. İstiyorsanız videoda size göstereceğim şekilde web sitesine giderek dosyayı indirerek yapabilirsiniz. İstiyorsanız bir tane flash belleğin içine bu dosyayı atarsınız. Yani bilgisayarınızdan indirip flash belleği atarsınız. Flash belleğinizi televizyona takarak oradan yerel dosya olarak gösterebilirsiniz. Benim yapacağım işlemde de zaten indireceğiz ve yerel dosya olarak göstereceğiz. Ama siz bunu flash bellekte yapabilirsiniz. Mantık hep aynı arkadaşlar. Bu sayede Android uygulama yüklenmeyen cihazlarda bu güzel listeyi siz de kullanabilirsiniz. Ve güzel taraflarından bir tanesi, ben bir süredir bu listeyi test ediyordum. Liste güncelleniyor arkadaşlar. Yani açılmayan içerikler olduğu zaman listeyi güncelliyor arkadaşımız. O açıdan da oldukça başarılı. Liste de çok güzel hazırlanmış. Gereksiz hiçbir içerik yok. Hemen istiyorsanız şu an Mi Box'ta yapacağız. Siz de dediğim gibi kendi cihazlarınızda aynı işlemleri yapabilirsiniz. Hemen işlemlere başlayalım. Sizi şöyle bir ekrana alayım. Mi Box'ta tabii ki öncelikle bir tarayıcıya ihtiyacınız var. JioSphere kullanabilirsiniz. Chrome kullanabilirsiniz. Ben bir tık daha hızlı çalıştığı için Chrome kullanıyorum. Dosya bu arada bizim Drive'da da var. Oraya da gidip indirebilirsiniz. Drive'a nasıl gidip dosya indireceğinizle alakalı şu an ekrandaki linkteki videoyu izlerseniz basit bir şekilde Drive'dan dosya indirebilirsiniz. Ben bugün ikisini de yapacağım. Hem geliştiricinin kendi sitesinden indireceğim hem de bizim Drive'dan indireceğim. Geliştiricinin kendi sitesine gitmek için arama çubuğuna Kekik Akademi yazıyoruz. Neyse düzeltir herhalde. Kekik Akademi yazdık, aradık. Bakın kendi web sitesi GitHub üzerinden karşımıza çıkıyor. Tıkladım. Şu üst tarafta keyifler olsun kısmına basarak ana sayfasına gideceğim. Ana sayfasına geldiğiniz zaman bakın şurada I P T V yenir mi diye bir başlık var. Oraya tıklıyorum. Burada kanallar diye bir klasör var. Onun içine giriyorum. Bazı tarayıcılarda bu klasör açılmıyor nedense ama Chrome'da açılıyor. Bakın işte indireceğimiz dosya bu. Kekik Akademi M üç U dosyası. Bunu istiyorsanız dediğim gibi bilgisayarda indirip flash bellekle cihazınıza kopyalayabilirsiniz. Tüm cihazlara bu şekilde kopyalama yaptığınızda çalışıyor arkadaşlar. Ben televizyona bu şekilde yaptım. Yani flash belleğe bu dosyayı indirdim. Flash belleği televizyona taktım. Uygulama yükledim. Uygulama dedi ki bana M üç U dosyan nerede? Birazdan yapacağız zaten. Flash bellekteki dosya bir kere gösterseniz yetiyor zaten.
Tabi dosyaya tıkladığınız zaman bu aynı zamanda metin içerikleri olduğu için bu şekilde açılıyor. Bakın şurada bir indirme butonu var. O butona bastıktan sonra ben daha önce indirdiğim için tekrar indireyim mi diye soruyor. Tekrar indir dedim. Dosya hemen indi zaten. Sağ üst köşedeki üç noktaya tıkladım. İndirilenlere geldim. İndirilenlere girdiğim zaman burada dosyamı görüyorum. Şöyle tıkladım. Paylaş dedim. Ben bu dosyayı klasöre kopyalayacağım. O yüzden C X dosya gezginini kullanıyorum. C X dosya gezgini yerine siz başka bir dosya yöneticisi kullanıyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben de C X dosya gezgini yüklü olduğu için onu tıkladım. Ve C X dosya gezgini bana dosyayı nereye kaydedeceğimi sordu. İndirilenlere tıkladım veya siz burada başka bir klasöre kaydedebilirsiniz. Ve kaydet dedim arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Liste dosyasını bu şekilde indirdik. Peki bizim Drive'dan nasıl indireceğiz? Hemen onu da yapalım. Peki bizim Drive'dan nasıl indireceğiz? Hemen onu da yapalım. Bizim Drive adresini biliyorsunuz zaten, bit nokta l y slash sinetech altı bin yüz yirmi sekiz yazdım. Git diyorum. Drive'e girdiğiniz zaman böyle bir ekran sizi karşılayacak. Drive bir klasör listesi şeklinde. Biraz aşağı kaydığınızda K harfine gitmemiz lazım. Bakın burada Kekik Akademi M üç U diye bir klasör var. Üstüne tıkladım. Kekik Akademi M üç U dosyasının da üstüne tıklıyorum. Sağ üst köşedeki indirme butonuna basıyorum. İndir dedikten sonra yine az önce indirdiğim için tekrar indireyim mi diye soruyor. İndir dedim. Yani ya onu ya bunu yapabilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa. İndirdiğiniz dosyayı yine aynı şekilde paylaş diyerek istediğiniz klasöre kopyalayabilirsiniz tabii ki. Şimdilik çıkıyorum. Şimdi bu dosyayı açmak için bir tane I P T V uygulamasına ihtiyacımız var. Ben açıkçası bu konuda biraz acemiyim arkadaşlar. Sizin bildiğiniz daha iyi uygulamalar mutlaka vardır. Ben kısa bir araştırmada bulduğum uygulamayı yükleyeceğim. Benim kullanacağım uygulama T V Mate diye geçiyor. Hemen yazdığınız zaman zaten burada çıkıyor. Üstüne tıkladım. Yükle diyorum. Bu arada Kekik Akademi'yi geliştiren ve bu dosyaları bizimle paylaşan kardeşimizin sayfasında, GitHub sayfasında ona bağışta bulunabiliyorsunuz. Bu tarz amatör projeleri desteklemek gerektiğini düşünüyorum. İçinizden gelirse siz de ufak bağışlar yapabilirsiniz tabii ki. Detayları GitHub sayfasında görebilirsiniz. Bir kahve ısmarla gibi bir yer var. Oraya tıklayarak istiyorsanız bağışta bulunabilirsiniz. Bu arada uygulamamız yüklendi. Aç diyorum. Açar açmaz herhangi bir liste bizim tarafımızdan sağlanmıyor diyor zaten. Oynatma listesi ekle dedim. Burada tabii ki M üç U'yu seçiyorum. İstiyorsanız Kekik Akademi'nin U R L'sini buraya uzun uzun yazabilirsiniz. Bu şekilde de çalışacaktır. Ancak biz dosyayı indirdiğimiz için yerel oynatma listesi seçin diyorum. Burada bizden dosyalara erişim izni istiyor. Çünkü indirdiğimiz dosyayı görmesi lazım. İzin ver dedim. İndirilenler klasörüne gelmişti. Buradaki Kekik Akademi M üç U dosyasını gördüm. Üstüne tıkladım. Buna istiyorsanız bir isim verebilirsiniz. Kekik Akademi olarak geldi. İleri dedim. Bitti dedim. Ve kanal listesi karşıma geldi arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı açılıyor. Onu size söyleyeyim. Şöyle Hızlı hızlı size çok fazla gösteremeden değişiklikler yapıyorum. Kanalları deniyorum. En üstte T R T'ler var. Hemen altında haber içerikleri var. Bir tanesine tıklayayım. Çift tıklarsanız tam ekran oluyor bu arada. Onu da size söylemiş olayım. Dediğim gibi kullanımı daha kolay uygulamalar mutlaka vardır. Bu konuda da sizlerden aşağıda yorumlarda tavsiyelerinizi bekliyorum. Haberlerden sonra belgeseller gelmiş. Bir tanesine tıklayayım. Şansımıza T G R T belgesele tıkladık. Ama diğerleri de çalışıyor. Sonra ulusal kanallar var. Bir iki tane de onlardan tıklayayım. Hepsi gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi bu dosyayı siz istiyorsanız televizyonunuzda, bu WebOS olabilir, Tizen olabilir, Samsung olabilir. Bilgisayarınızda V L C Player tarzı bir player'la da açabiliyorsunuz. Liste gayet güzel. Aradığınız E B A'lar dahil, çocuklar dahil ve tabii ki malum taraf. Şu an malum taraftayız. Hemen mordaki kanalları bir denemek istiyorum. Mor bir açıldı. Mor iki açıldı. Mor üç açıldı. Mor dört açıldı. Mor beş açıldı. Yalnız Mor birde şöyle bir sıkıntı var. Mor birin içinden başka kanal çıkıyor. Bunu mutlaka arkadaşımızın elden geçirmesi lazım. Şeyler de açılıyor. Smart'lar da açılıyor. T V şular da açılıyor. Sonra müzik kanalları var. Bir tane de onlardan birine tıkladım. Hatta ikinciyi de tıkladım. İkisi de açıldı. Bayağı da hiç duymadığım müzik kanalları var. Sonra uzun metraj ve seriler Kemal Sunal, Yeşilçam, Şener Şen şeklinde. Ayrıca çeşitli T V şovları, mesela Güldür Güldür var. İşler Güçler vesaire. Listede tam yüz on altı tane içerik var. Gereksiz bir şey yok. T V izlemek için gerçekten çok iyi bir liste. Ama birkaç kere söyledim, tekrar söyleyeyim. Mutlaka daha iyi bir uygulama vardır. Siz bildiğiniz iyi uygulamayla bu listeyi açabilirsiniz. Çünkü bu standart bir dosyadır arkadaşlar. Herhangi bir I P T V oynatıcısında açıp izleyebiliyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, ben de on on iki sene önce böyle high level markalı, o zamanlar yeni yeni çıkıyordu, dört K televizyon vardı. Smart olarak satılıyordu ancak içinde üç dört tane uygulama vardı. Bir tanesi de bu tarz M üç U listelerini açan bir I P T V uygulamasıydı. Muhtemelen şu an o televizyon olsaydı çok eski olan bu televizyonda dahi açılırdı diye düşünüyorum. Dolayısıyla evrensel bir dosya. Önümdeki Aksen'de çalıştı. Salonda bir tane Onvo televizyonumuz var. Onvo'nun seksen beş inçlik bir televizyonu ve WebOS'ta satılıyor arkadaşlar. Zaten muhtemelen L G yapmış. Üstüne Onvo logosu basmışlar. Çünkü kumandası dahi L G'nin tamamen aynısı. Hatta kumandanın kapağını açtığınız zaman içinde L G yazıyor. Onda çalıştı. Mutfakta bir tane Onvo televizyon var. Onda da çalıştı. Bilgisayarda da V L C ile denedim. Mi Box'ta da T V Mate ile denedim. Hepsine çalıştı. Siz de bu sayede tüm cihazlarınızda bu oynatma listesini kullanabilirsiniz. Yapan kardeşimizin tekrar ellerine sağlık diyoruz. Hem CloudStream eklentisi çok çok iyi, hem de bu M üç U paylaşımı gerçekten çok başarılı. Arada açılmayan içerikler olduğu zaman da yine aynı web sitesine giderek kendi orijinal web sitesinden güncel listeyi siz indirerek aynı işlemleri tekrar ederek kurabilirsiniz. Yavaş yavaş videoyu kapatalım. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı unutmayın. Bildiğiniz güzel uygulama bizimle paylaşın arkadaşlar. Bu aralar hiç yeni uygulama gelmiyor çünkü Bu işin ne kadar zor olduğunu herkes gördü. Uygulama geliştirmek zor, uygulama yayınladıktan sonra bunları devam ettirmek zor. Sürekli olarak biliyorsunuz engelliyorlar. Bunlarla boğuşmak zor. E, boğuşurum diyenler de reklamla ayakta kalamıyor. Onlar da ücretli versiyonlara geçti. O yüzden elimizdekilerin kıymetini iyi bilmek gerekir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.